Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler, elli üç yıllık Yavuz Türklü olarak Yavuz Türk'ümüzün adına çok mutluyum. Bundan tam sekiz yıl önce bir adam çıktı. Üsküdar'ın imar sevdası emlak uzmanı dedi ki, hisseli olan parseller bölünmeden kentsel dönüşüm olmaz. Gururla, inatla, özveriyle gece gündüz çalıştı. Bütün mahalleleri, bütün sokakları, bütün kapıları gezdi kardeşlerim. Anlattı. Neyi anlattı? Biz hisseli parseldeyiz, tarladayız. Tarladan arsaya dönüşmemiz lazım. Özellikle Yavuz Türk için o kadar çok engel çıkardılar ki. İnanılmaz engeller çıktı. Neymiş? iki yüz altı bin metrekareyi üçte iki çoğunluğu sağlayacaklar, kentsel dönüşüme sokacaklar. İnanın iki dünya bir araya gelse olmazdı kardeşlerim. Çekimler yaptık. Haberler yaptık. Buradan özellikle Çengelköy gazetemiz ailesine binlerce, milyonlarca defa teşekkür ediyorum. Mükemmel haberler yaptılar. Bu başarının gerçekten söylüyorum yüzde doksan dokuzu Çengelköy gazetesine ait. Var olasın Yalçın abi. Bugüne kadar neden teşekkür etmedim? İstedim ki Yalçın abiyle birlikte video çekelim. Sevgili kardeşlerim, önce Küçük Su mahallemizde bulunan dokuz yüz on yedi dört parsel. Tam yüz altmış yedi bin dokuz yüz altı metrekare. Sadece bir parsel yirmi altı tane parsel oldu. Evet, planı bu. Nasıl bölündü kardeşlerim? İşte cami alanı, okul alanı, park alanları. Burası da konut alanı. Konut alanında görüyorsunuz yollara denk gelen bütün parsellerin girişleri, cephesi yola bakacak. Mecburiyet karşısında böyle parseller bölündü. Kolay mı? Çok zor. Zorun da zoru. Niye biliyor musunuz? Bir tarlayı bölmek çok kolay. Hep söyledim ya, hisseli parselde oturan kardeşlerimize, bina sahiplerine. Kardeşlerim, bir parsele kaç yüz tane insan varsa onlar ortaktır dedim. İfraz olurken hepimizden yüzde otuz beş, yüzde kırk gidecek dedim.
Binamız var, tapumuz var. Tapumuzun yüzde kırkı bize ait değil dedik. Geçen cuma Üsküdar'ın en karmaşık adası, en büyük parseli, Ata iki'den sonra en büyük ada parsel bin altı yüz altmışta bir parsel. Sevgili kardeşlerim, o da ifraz oldu. Bölündü. Bakın, bir tane tapunuz oldu beş tane tapu. Cami alanı, cami alanı, ilkokul, hizmet alanı, park alanı. Beş tane tapunuz oldu. Peki ne olacak? üç yüz yirmi metrekare olan tapumuz yüz doksan yedi metrekareye düştü konut alanda kalan. Sakın üzülmeyin kardeşlerim. Sizlere gün doğdu. Niye biliyor musunuz? üç yüz yirmi metrekare aldığımız emsali kaybetmiyoruz. Hep anlattık. İnsanları korkuttular. Parseller bölününce tapularınız küçülecek, imarınız küçülecek diye. Hayır kardeşlerim. Bugün için üç yüz yirmi metrekare tapumuza yine altı yüz kırk metrekare inşaat hakkımız var. Hani hep söylüyordum ya, bizim emsalimiz çok güzel. Bizim emsalimiz üç buçuk diyordum. İnanmıyorlardı değil mi? Şimdi hesap yapalım. Kendiniz bölün kardeşlerim. yüz doksan yedi metreyi altı yüz kırk metreye bölelim. Ne çıkıyor biliyor musunuz? üç nokta beş. Böyle bir emsal yok. Onun için bugüne kadar parsellerin ifrazı için mücadele veren Üsküdar'ın imar sevdalısı, emlak uzmanı Selahattin Özgür diyor ki, bugünden sonra şuna dikkat edin kardeşlerim. Çantacı müteahhitler gelecek. Ne yapacaklar? Kentsel dönüşüm yapacağız. Kat karşılığı alacağız. Sakın ha! Kendi parselinizde bir araya gelin. Üçte iki çoğunluğu birlikte sağlayın. İnşallah üçte üçü sağlayın. Ama üçte iki çoğunluğu sağladıktan sonra kendiniz müteahhitlerle görüşün. Kendiniz inşaat firmalarıyla görüşün. Ben size yardımcı olmaya hazırım. Gönüllüyüm. Eğer vefa varsa ilk arayacağınız insan kimdir? Emlak uzmanıdır. Sevgili kardeşlerim, Sizlerin duası yeter bana. Önemli olan bundan sonra kendi kendinizi parselinize kilitlemeyin. Biriniz gidip bir başka müteahhite imza atmayın. Bir başka müteahhite imza atmayın. Aynı anda, aynı şartlarda mutlaka kendi avukatınız olsun. Süreyi koyun. Başlangıç ve bitişi koyun. Cezai şartları yazın sözleşmenize. Ondan sonra dairelerinizi almaya bakın kardeşlerim. Bakın. Özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Bu imar, bu emsal mükemmel. Bunu sakın heba etmeyin. Korkarım yarın şunu diyecekler. yüz doksan metrekareye, yüz doksan yedi metrekareye altı yüz kırk metre inşaat hakkı olur mu? Vallahi tek korkum bu kardeşlerim. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, beni çok iyi dinleyin. Bugüne kadar ne söylediysem yüzde yüzü çıktı. Bundan sonra da olacak. Bütün parseller ifraz oluyor. Nasıl mı? Hangi parselde olursanız olun, sadece bir çürük binayla parsel bölünüyor. Hükümetimiz, bakanlığımız, belediyemiz depremle ilgili, deprem dönüşümle ilgili ne kolaylık varsa getirdi. Hayırlara vesile olsun.